Berber çıraklığı da yaptım, davara da gittim, fındık da topladım, tırpan da yaptım, geldim 22 golle gol kralı da oldum. Fenerbahçe'nin hocası oldum da zaten uzak ara şampiyonlukta görüşürüz arkadaş. Orayı şampiyon yapmakta hiçbir mesele yok. Şimdi Ali Koç başkanın yerine olsam arkama Alex'leri, Anelka'ları, Hooijdonk'ları, Roberto Carlos'ları alır gezerim. Beko'nun Arçelik müdürünü alarak gezmem. Yoksa onun arkasındakilerle anca PlayStation oynarsın. Mesut Özil gibi bir dünya markasını getiriyorsunuz. 1,5 sene top oynamamış, 20 gün sonra sahaya sürüyorsunuz. Ya dünyada bizim için ülkemize gelmiş en büyük yeteneklerden bir tanesini kaybettik. Arda bir Sergen gibi çok büyük bir virtüöz. O yüzden artık onun bir çocuk gibi değil, bir profesyonel ve dünya yıldızı gibi düşünmeye ihtiyacı var. 80 bin tane keçisi olan ülkeye yenildik ya. Kuntz kim? Ne başarmış da anlatıyorsun? Ya ben bu ülkede mum ışığı kadar ışık vermeyen ama kendini olimpiyat meşalesi sanan yöneticiler gördüm arkadaş ya. Ya Hamit Altıntop Allah aşkına bir bırak. Ne anlatıyorsun kardeşim? Karasu ilçesinin Kozluk ve Paralı köylerinde, dağlarında koşular yaparak, fındık toplayarak, bununla beraber çocukluğunda hayvan otlatmaya giden ve o güzelliği, o köyün o mistik havasıyla işte tarlada çalışan, tırpan yapan böyle bir çocukluk yaşadım. Futbol oynayan köyler arasında, hatta lakabım da Zico'ydu. Çok güzel bir çocukluğum geçti. Şekerspor'da güreş takımını kurup dünya Avrupa şampiyonları çıkartmış, yüzlerce sporcu yetiştirmiş bir güreş antrenörünün çocuğuyken 14 yaşına kadar güreşçi olmuş bir adamdım. Futbola başlayış hikayem de orada enteresan. Ben güreş takımının tabii maskotuyum, bölgesel şampiyonluklarım var. Sakaryaspor idmanını izlemeye gittim. Bir kişi eksikti. Orada Ekrem Karaberberoğlu var, rahmetli. Hocaların hocası. Beni çağırdı. Ben de eşortmanlıyım. Gel bakayım evladım dedi. Top oynar mısın? Oynarım tabii ben zaten. Çocuğa bir top oynar mısın demek. Hemen dedim oynarım. Güreşçi olmamdan dolayı zaten çabuğum. Futbola karşı bir yeteneğim de var. Oynayınca sonra çağırdı hoca beni. Sen dedi kimin oğlusun? Dedim ben güreş antrenörü Fikret Uygun'un oğluyum. Rahmetli Ekrem hocam bisiklete atlıyor. Babama gidiyor. Diyor ki oğlunu güreşçi yapıp aç kalacağına futbolcu yap, yıldız olsun. Babam tabii akşam evde bir daha dedi güreş antrenmanına gelmeyeceksin. Bundan sonra diyor Sakaryaspor'un idmanlarına gideceksin. Futbolcu hayatına giriş yapmış olduk orada. Ben hayatımda birçok kırılma anları yaşadım. Yani ne yaşadım? En sevdiğim Fenerbahçe takımından bile ayrılırken oranın sevgisini kalbime gömdüm ama gittiğim takımda ayağımı kırdım. 99 depreminde bütün mal varlığımı kaybettim. Ayrılıktan sonraki bütün mallarımızı devrettik. Tekrar hayata adımlar attık. Hep de paralar kazandık. Lakin başımıza atılan iftiradan sonra etrafımızda dost arar olduk. Maalesef dostu bulmadık. O yüzden ben insanların yarattığı Allah'a değil, insanlığı yaratan Allah'a inanırım.
Kocaelispor'da çok iyi top oynamaya başladım. Futbol anlamında sağ açıkta oynuyorum zaten. Süratliyim, topla driplinglerim var, gol pasları veriyorum. Buna beraber çok enteresan işler yapıyorum falan. Büyük takımlar beni bu işle ilgili transfer sürecinde takibe girmiş durumdaydım. Nitekim Galatasaray takımından Sayın Alp Yalman Beyefendi ile Adnan Polat Beyefendi dediler ki biz seni transfer etmek istiyoruz. Telefon geldi. Görüşmenin akabinde de belli bir şartlar geldik. Ben yalnız dedim 1 Haziran'da Kocaelispor'umla görüşmek istiyorum. Eğer ki dedim onlardan müsaade olursa tabii ki gelirim. Yani hayallerim var. Avrupa'da top oynamak var. Biz bu görüşmenin akabinde sonrasında zaten o sene şampiyon oldular. Galatasaray 3,5 milyar lira teklif ediyordu. Ben Fenerbahçe'ye 3 milyara geldim. Velhasıl dönüşünde Galatasaray'la oradaki o bana karşı isteksizliği, o şampiyonluğun verdiği onlardaki ruh benim de Fenerbahçe'ye. Hatta gittim ilk Güven Sazak hoş geldin dedi. Fenerbahçeli kardeşimiz gelmiş. Cemil abi, Oğuz Çetin ayrı bir sevgi gösterdi. Paraya pula bakmadan imza attım. Fenerbahçeli Bülent olarak futbol hayatına bir geçiş yaptım. Sayın Güven Sazak başkanımız geldi. Galatasaray'la oynayacağız. Ondan sonra dedi ki evlat dedi gol attı dedi gel gerçek Fenerbahçeli ol bize de dedi selam ver. Yine böyle bir şehidimizin, kahramanımızın cenazesinde çocuğu asker selam veriyordu. Golü attım o gün. Attıktan sonra geldim, selam verdim. Verince gazeteciler ille selam verirken bir daha bir daha şeyle derken selam selam selam. Bir baktım beni bir sabah, abi sabahın altısına geldiler askere götürdüler. Ya dedim ki ne yapıyorsunuz arkadaş? <laughs> Ben dedim bir müşteri var tecilli. Dediler ki askerlik var, ordu milli takım şeyin var. Seni o yüzden seferberlik şeyiyle seni askere götürüyoruz dediler. Ben o gün orada verdiğim asker selamıyla bir sene sonra gerçek asker olarak askere gittim. Biz bu ülkede Sergen Yalçın gibi bir efsaneyi, futbol dehamızı, bizim için çok önemli bir futbol adamımızı 20 bin Beşiktaşlı taraftarıyla birlikte statta Beşiktaş takımımızın başına getirdik. Muhteşem bir olay. Efsane, hayal ettiğim bir olay. Ve mükemmel derecede yapılan bu sevgi, saygı gösterisi, ona verilen değer şampiyonluğu getirdi. Yeni sezonda bir şeyler baştan iyi gitmedi. Ya 6. maç, 7. maç bir kişiyle bile göndermedik ya. Ya bu mu insanımıza değer veriyoruz? Yani biz Victor Pereira gelecek, yalandan top sarılana sarılacak, adamı yere göğe koyamayacağız. Kimciyi bile o getirmedi ha. Bilic getirdi ülkeye. O Bilic söyledi. Bilic'in transferi vardı. O söyledi alsın diye. Dünyanın en iyi kadrolarını verdik. Adam herifin içine ettiler. Ben yedek kulübesinde uyuyan hoca gördüm kardeşim. Ne bileyim işte taktiksel olarak yabancı hocanın bu ülkeye bir şey vermediğini, hatta gittikten sonra bizim Türk evlatlarımıza ihanet eden adamlar gördüm ya. Sevmeyen, ırkçılık bakan, ama biz herifleri alıp el üstünde koyuyoruz. Bize gelen yabancıları gönderirken milyon milyon beşer onar milyon euroları vererek el üstünde gönderiyoruz. Bizim kendi evlatlarımıza sahip çıkmıyoruz. Ya ben bu ülkede mum ışığı kadar ışık vermeyen ama kendini olimpiyat meşalesi sanan yöneticiler gördüm arkadaş ya.
Ya bunlar kendilerini PlayStation oynadığında Türk futbolunda her şeyi bilen yönetici bu vasfına yürüdüler. Ya topu yuvarlak olduğunu belki de bilmiyor. Topa vuramayan adamlar, beni düşün ya. Ben hep düşen takımları aldım ya. Uğradığım olaylardan sonra. Sonuncu takımı bana teslim ettiler. Dediler ki Mourinho da gelse, Guardiola da gelse, Pep de gelse kurtaramaz. Klopp da gelse kurtaramaz. Biz de gittik, kurtardık. Hem de 10 maç, 12 maç. Antep'i de aynı, Rize'de de aynı. İşte Elazığ'da şampiyon olmaz dediler. Şampiyon da yaptık. Ondan sonra Kayseri'de de aynı. Gittik Katar'da 5 senede de aynı. Ben 13 maç hiç galibiyeti olmayan bir puan olan takım aldım. Asya Kupası'na götürdüm. Tabii ki insanlar hayalsiz yaşamıyor. Anadolu'dan o takımlardan birini şampiyon yapmak benim hayalim. Yoksa Fenerbahçe'nin hocası olduğumda zaten uzak ara şampiyonlukta görüşürüz arkadaş. Orayı şampiyon yapmakta hiçbir mesele yok. Yani bu kadar dünya çapındaki ünlü oyuncuları alacaksınız ve adama 1 lira ederken 3 milyon lira gibi paralar vereceksiniz ve siz bu adamlarla şampiyon olmayacaksınız. Başarılması mümkün olmayan bir hikaye bıraktık orada biz. Ben hatırlıyorum Mecnun Otyakmaz Başkan, Murat Şahin diye 3. lig, 2. ligleri kovalayan, yani bilen, izleyen futbol aşığı bir adam. Mecnun Otyakmaz Başkan'ın yazıhanesindeyiz. Futbolu bırakmışım 29 yaşında, 30 yaşına girerken ve biz bu 3 kişi burada otururken Sivasspor kayyuma kalıyor ve kayyuma kaldığı zaman dedik ki biz alsak ne yaparız diye. Dedim başkan her türlü şampiyon oluruz, hiç merak etme. Kayyuma giden bir takımı şampiyon yaparak Süper Lig'e getirdik. Teknik direktör olarak birini getirmemiz lazım. Ve İsmail Kartal'ın teknik direktörlük kariyeri orada başladı. Sonra bir 3-5 kere istifa etti. Biz onunla yollara ayırdık. Lorant'la yolumuza döndük. Ve Sivasspor o sene 8. bitirdi. Sonra sezon sonunda Lorant'la yollara ayırdık. Petse ile başladık. Arkadaş 11. hafta bitti. Zor puan alıyoruz. Ben dedim hoca ayrılmamız lazım. Neyse anlaştık. Hoca getirmemiz lazım. Maçlara bak. Fener'le oynuyorsun. Beşiktaş'a gidiyorsun. Trabzon geliyor. Galatasaray'a gidiyorsun. Ankara Gücü geliyor. 3 puan alırsak başına koy diyor başkan. Dedim ki o zaman ben kendimi feda edeceğim. Ben başlayacağım, çıkacağım bu 5 maçı. Yenilirsek zaten hani kariyerimizde olmadı olur. Şimdi ben futbolcularla ilk konuşmayı yapacağım. Bir gün sonra maç var. Neyin konuşmasını yapacağım? Topladım odaya. Fenerbahçe maçı, kupa maçı. Hiçbir iddiamız yok. Çocuklara dedim ki serbestsiniz. Özgüveninizle her şeyi yapabilirsiniz. Çünkü maç bitti. Maçın kahramanı Volkan. Kurtardığı toplarla maç 4-2 bitti. Ama bizim takım uçtu çocuklar. İnanılmaz top oynuyor falan. Dedim ki tamam. Beşiktaş maçına gideceğiz. Çocukları topladım. Ben ne dersem harfiyen onu yerine getireceksiniz. Bu bir emirdir. Siz dedim bana inanın. Ben size inanıyorum. Beraber Sivasspor mucizesi yazmaya başlıyoruz dedim. Gittik abi Beşiktaş maçında tarihinde Beşiktaş bir Anadolu takımından bu kadar çok pozisyon verdiği olmamıştır. Mehmet Yıldız bir 30 metreden kafayla bir gol attı. Biz Beşiktaş'ı yendik. Trabzonspor'u da yendik mi? Galatasaray maçına geldik. Hakem Mustafa Çulcu hocam ceza sahasının dışında bir faul verdi. Top da ceza sahasının içine gitti. Biz atacağız. Hakkı gitti eliyle topu aldı. Döt dedi. Çaldığı birinci düdüğü hiçe saydı. İkinci düdükten penaltı verdi. Hayda!
0-0'dan 1-0 herif öne geçtiler. Biz tabii bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, geri toparlayamadık. Çünkü dağıldı takım. Haksız bir şeye düşünce dağıldı neyse. Sonra geldik içeride işte Ankaragücü'nü yendik falan filan. Aldık alttan, işte o sezon 6. bitirdik. Ve benim teknik direktörlük kariyerim başladı. Şampiyonluğa oynuyoruz arkadaş dedim. Vay arkadaş, beni bir linç ettiler. Biz şampiyonluğa tabii yürüdük. Oraya git buraya gel, kadro eksik. Ya senin kurduğun takım 7 milyon liralık bir takım. Bütçen 300'er bin lira vermişim futbolcu başına. En fazla alan 400 lira servet alıyor atıyorum. Gidiyorsun bunlarla şampiyonluğa oynuyorsun ve kadron 13 kişi, 14 kişi. Onları şampiyon olacaksınız inandırıyorsun. O gün bir sümen altına kağıt sokuyorlar ve sen o kağıtla dördüncülüğü yapılıyorsun. Sivasspor'un şampiyonluğunu yediler ama Şampiyonlar Ligi'ne götürdük. Ben Fenerbahçe ile 6 kere maça çıktım. Bir kere mağlup oldum. O mağlup olduğum günde bize bu iftirayı attılar. Sonraki süreç içerisinde yeniyorsun, Eskişehirspor'la dördüncü oluyorsun. Bak dördüncülüğe yükseliyorsun, rekor sana geçiyor. Ve Eskişehirspor'u UEFA'ya götürüyorsun. Sözleşmende UEFA'ya götürdün diye 1 milyon dolar prim var. Velhasıl Aykut Kocaman'la yollar ayrılıyor. Fenerbahçe'nin hocası oluyorum. Çünkü Sivas'ta UEFA Şampiyonlar Ligi ve 3. senesinde bir teknik direktör olarak UEFA'ya götürüyorsun. Böyle bir başarı yok. Hiçbir antrenörün hayatında böyle bir başlangıçtan bu kadar büyük başarısı yok. Bununla beraber kendin Rizeli, baba Rizeli, anne Trabzonlu olarak ileriki yıllarda Trabzonspor'daki ayrılış sürecinde de sen Trabzonspor'un teknik direktörü olmakla birlikte milli takımlar teknik direktörlüğü için en büyük adaylardan biri durumuna geliyorsun. 30 lira 50 liralardan bahsederek maç sattıya getiriyorlar. Yaşadığımız o süreç bizleri ve beni hayatımın en büyük çektirilen acısı oldu. Ben bir kitap yazdım. 90 artı Metris. Yazarken dedim ki Fenerbahçe hoca olduğum gün yayınlayacağım. Galiba ben o kitabı yayınlayamayacağım. Fenerbahçe hoca olamayacağız. Ama kimler kimler hoca oldu. Yendiğimiz takım Lüksemburg falan 3. lig bilmem ne takımları yendik, yere göğe sığdıramadık ya. Almanya altyapısında çalışmış, daha vasfı Türkiye dünya çapında başarıları olmayan bir adamı getirerek sen bizi Türk antrenörlerini bir nevi aşağılıyorsun. Ve diyorsun ki Türk antrenörleri arasında Şenol Güneş gibi, Fatih Terim gibi birçok şampiyonluğu olmuş ve şampiyonluk yaşamış, ülkeye büyük hizmetler yapmış hocaların da artık devrini kapandığını söylüyorsun. Ya Hamit Altıntop Allah aşkına bir bırak. Ne anlatıyorsun kardeşim? Kuntz kim? Ne başarmış da anlatıyorsun? 80 bin tane keçisi olan ülkeye yenildik ya. Ne anlatıyorsun? Bana o gün oynatsan Arda Güler'i, bana oynatsan Emre Demir'i, bana oynatsan kaleci Doğan Alemdar gibi 18 yaşında, 17 yaşındaki gencecik bebelerimi, benim geleceğimi oynatsan, yenilsen amenna başımın üzerinde yerim var. İlk defa futbol camiasından biri girdi diye en çok desteklediğim adam, bugün benim en çok değer vermemiz gereken Değerlerimize de bilmem ne anlatıyorsun. Ondan sonra da proje anlamında bir şey öğretmiyorsun. Şimdi federasyonda bilmem ne sekreter 190 milyar. Bilmem ne sorumlusu bilmem nereden 160 milyar maaş alacak. Bilmem nerenin bilmem nesi yöneteceği bunları. Alacak ve yaptıkları hiçbir şey yok. Bütün herkesin orada çalışanların aklı fikri oradaki 100-150 tane Mercedes'i paylaşmak olacak. O onun ayağını kaydıracak, bunu ayağını. Altyapılarda hocaların maaşları ödenmeyecek, su akmayacak, benim gençlerim gelişmeyecek. Futbol Federasyonu'nda değişmesi gereken birçok sistem, birçok proje ve birçok şey var. Açıkçası futbolda futbol devrimine ihtiyaç var. Bunu da yapacak bir adama ihtiyaç var. Bunu şimdiki yöneticiler yaptı yaptı. 5 sene 6 sene içerisinde kendim antrenörlükte hayal ettiklerimi başarabilecek pozisyonu buldum buldum. Bulamazsam Futbol Federasyonu Başkanlığı'na oynayacağım. Sırf bu projeleri hayata geçirmek için bunun mücadelesini vereceğim. Yetenekli bu gençlerimiz hepsi kaybolup gidecek. Yapmayalım arkadaş ya. Ben bu Türk gencine güvenmiyorsan ben zaten yönetici olarak sana zaten hiç güvenmiyorum. Derbiler çok önemli. Neden önemli? Dünya derbileri var, işte Brezilya'da ayrı bir derbi, Almanya'da, İngiltere'de bir derbi var. Yani daha doğrusu herkes futbolda şu derbi, bu derbi, şu çekişmeli, işte şu çok konuşulur, işte ölüm kalım maçı denir, işte olmazsa olmaz derler. Fakat tarihinin gelmiş, geçmiş, gelecekteki en zor derbisini Fenerbahçe kazandı. 3 Temmuz'da oynandı. Hak ederek o kupayı aldı ve o kupayı aldıktan sonraki öyle bir direniş gösterdi ki tüm ülkeye cesaret verdi. O yüzden 3 Temmuz direniş bayramıdır. Bak, 3 Temmuz direniş bayramıdır. O gün o taraftarların mücadelesi ve ondan sonraki çıktıktan sonra Aziz Yıldırım Başkan'ın yüreği, Fenerbahçe o gün destan yazdı. O yüzden en büyük derbi o derbidir. Arda'nın da eksikleri vardır. Arda bir Sergen gibi, bir Oğuz gibi çok büyük bir virtüöz. İşte J.J. Okocha'ların, Oğuz'ların, o takımda Alex'lerin 10 numara giydiği yerde bir 10 numarayı teslim etmişler. O yüzden artık onun bir çocuk gibi değil, bir profesyonel ve dünya yıldızı gibi düşünmeye ihtiyacı var. Şimdi Mesut Özil gibi bir dünya markasını getiriyorsunuz. 1,5 sene top oynamamış, 20 gün sonra sahaya sürüyorsunuz. Ve o adamın Covid oldu, biliyor musunuz? O gün geldikten belli bir zaman sonra Covid oldu, kimsenin haberi yoktu. 15 gün sakladılar, evinde hasta hasta yattı ve düzeldikten sonra idman başladı. Bir an önce Mesut'un da sahaya gelmesini istediğim bir ortamda Mesut'u kaybettik ya. Ya dünyada bizim için ülkemize gelmiş en büyük yeteneklerden bir tanesini kaybettik. Şimdi Ali Koç Başkan'ın yerine olsam arkama Alex'leri, Anelka'ları, Hooijdonk'ları, Roberto Carlos'ları alır gezerim. Beko'nun Arçelik müdürünü alarak gezmem. Onlar benim kulübümü dünya markası yapar. Onlar benim Şampiyonlar Ligi'nde kupa kazanmamı sağlar. Yoksa onun arkasındakilerle anca PlayStation oynarsın.